Herkese saygılar, sevgiler. Bu video yaklaşık olarak son bir ay içerisinde Adana Araba Pazarlarında yaptığım çekimlerden derlenerek hazırlanmıştır. Yani bir tekrar video olduğunu hatırlatmak isterim. Videoyu izlerken kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek verip motive ederseniz ayrıca memnun edersiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Şimdi etiketi arkada ama satan abi yanımda. Abi boya değişen hasar kaydını sorayım. Etikette yazmıyorsa eğer.
Ee, sadece boya var, lokal boya var e, sol tarafta. A- ağır hasar kaydı yok, kaza yok, kazasız.
Kaput çizgisi biraz kötü gözüküyor. Motor kaputunda bir değişim, çamurlukla. Bak şuralarda mesela bunun çizgilerinin hem buranın böyle olmaması gerekir hem buranın bura-, böyle bir ekspertiz yapıldı mı yani arabaya?
Yok, ekspertiz yaptırmadım.
Ona bir baktırmanı tavsiye ederim. Oralarda yani hem çamurluk, kaput belki değişmiş bile olabilir, boyalı olabilir ama senin verdiğin bilgiye göre herhalde arka taraflarında bir boya var.
Yok, sol tarafta boya var.
Sol tarafında boya var.
Sol tarafta sadece.
Ne kadar süredir sizde araba?
Ee, iki bin on altıdan beri bende.
on sene olmuş yaklaşık.
Evet, evet.
on yıldır. Siz bir kazaya karıştınız mı ön taraftan?
Yok, ben bir kazaya karışmadım da şurayı çarptım sadece, ön tarafı.
O, o ha belki şundan dolayı e, olabilir.
Şey, gemiden şey yaparken.
Burada abi bunu en son kaça bırakırsın? Etiketini çekeceğim. bir altı dizel otomatiktir diye tahmin ediyorum.
En son bir beş dizel, e, iki bin dokuz Tekna, Tekna kaç, kaç
iki bin dokuz Tekna, o dönemin dolu olan donanımı.
Evet.
En son sizi ne kurtarır?
Ben altı yüz elli yaparım.
altı yüz elli, bir beş e, dizel, e, otomatik şanzıman, Tekna, Kaşka.
Otomatik değil.
Otomatik değilmiş, manuelmiş arkadaşlar. Şöyle bir koltuk kılıflarını da hemen e, hoşuma gitti. Dijital ekran yapılmış, manuel şanzıman, dijital klima falan var. Teknalar dolu olan versiyonu. E, yedi yüz bin lirada fiyat yazılmış, üç yüz bin kilometrede. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar.
Touareg'e aslında Porsche sahipleri falan e, çok kızmıştı. Nihayetinde aynı altyapıda olduğu için Porsche sahipleri şunu söylemişti. Arabada mar şey marka mühendisliği yapılmış. Ya aynı olan bir otomobile neden biz Porsche olduğu için daha yüksek bedeller ödedik? Tabii Touareg'ler yine ucuza satılmıyor ama e, bu da genel yürütme giderleri konusundaki belki olağan endişelerdendir. Araba iki bin beş model, dört çeker, iki yüz altmış bin kilometrede yedi yüz bin lira e, fiyat yazılmış. Sıfırdan beri tekel kullanılıyormuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Kasa olarak da gayet net, gayet şık duruyor. Tabii böyle yaşa bağlı kusurları var. Kilometresi de yaşına göre, yani yirmi yaşındaki bir otomobil için yüksek denilebilecek bir kilometre değil. İçindeki konfora bir bakın. yirmi yaşında bir otomobil, bunu unutmamak gerekir. Şuradaki ahşap detaylar, şuranın deri kalitesi, elektrikli hafızalı koltuklar. Şuradaki deri muhtemelen değişmiştir. Değişmemişse Volkswagen'e çok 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 helal olsun diyebilirim. Hani şu kondisyonda bir koltuk hala kalıyor. İç trimleri falan çok yerinde. Yani buram buram kalite kokuyor. Hele bunu yirmi yıl öncesinin otomobili olarak gördüğünüz zaman e, daha net bir şey olacaktır. Şöyle bir de bunun kapı hissiyatını görün diye itmemiştim ama hafiften şöyle bir iterekten kapı çok net kapanmıyor. Orada bir ayar gerektiriyor. Bir de gelin arka koltukları, arka diz baş mesafesini. Orada arka koltuklarda da ısıtma var yanılmıyorsam. Çift klima menfezi var. Şurada ayrıca klima çıkışı var. Ca-, e, sunroof var. Arka koltuklar da gayet iyi ama muhtemelen ön koltuklar deri olarak değişmiş. Çok çok net duruyor. Araba yaşına göre gerçekten çok temiz, çok iyi kondisyonda olduğunu, e, söyleyebilirim. S U V isteyenler için gerçek bir S U V olduğunu söyleyebilirim. Hatta hani Jeep markası sınıfına, segmentine ismini veren bir marka. Bu anlamda da zaten başarısı yadsınamaz. Ama genel yürütme giderleri, yakıt tüketimi, işte büyük hacimli motorlar bize çok hitap ediyor mu? Bu her zaman tartışma konusu. Ama şunu söyleyebilirim, kullanan arkadaşlardan net bilgimdir. Böyle korkulan kadar büyük masrafları, büyük sorunları olmuyor. Tabii iyi kondisyonda olması şart. Bu da iki bin dört model. Araba iki yüz on bin kilometrede, yirmi bir yaşında, yıllık on bin kilometre ortalamayla gitmiş. sekiz yüz yirmi beş bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgileri burada paylaşılmış. Dodik şnorkel göremedim. Ee, üst taraflarda ekstradan aydınlatma yapılmış, yükseltme kiti kullanılmış. Umarım içi açıktır ama içi açık değil. Otomatik şanzıman, arazi şanzımanı da var. Ee, şöyle arkadan da bir bakmak istiyorum. Gerçekten dizeli, acaba muhtemelen iki sekiz dizeldir. E, yakıt tüketimi de elbette binek ve günümüz otomobilleriyle kıyaslamak doğru değil ama şu heybeti, şu konforu, karizmayı da aynı zamanda hissetmek istiyorsanız böyle biraz aslanı seven yemini esirgemez mantığıyla bu Cherokee'yi özel isteyenler için çekeyim. Lastikleri falan da yeni. İşte bu tarz araçların e, hani lastiğiydi, bakımıydı, bu tür şeyleri bir sembolle kıyaslanamayacak seviyede olabiliyor. Ama tabii sundukları da yine sembolle kıyaslanamayacak seviyede oluyor. Hemen Egea Cross'un detaylarına bir bakalım. Şöyle benzinlisi yanılmıyorsam araba, e, elli üç bin kilometrede sekiz yüz doksan bin lira fiyat yazılmış, iki bin yirmi üç model, orijinal boya yok, tüplü street donanım, başlangıç donanımı. Şöyle şu açıdan da hem sağını solunu çekeyim. Arkadan da bir bakmak lazım. yüzüncü yıl, e, serisi. Arkadan da bakıldığında Egea Cross böyle. Bu son haftalarda pazardaki Duster sayısında bir azalma var. Özellikle Duster alıp satan bir şeyci vardı burada, alım satımcı vardı. O da geldi bana dedi ki hiç Duster gördün mü? Yok, birkaç haftadır görmedim. Onun, e, söylemesi üzerine benim dikkatimi çekti. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Bu araba iki bin model yılı yazılmamış maalesef. Hatasız, boyasız yüz beş bin kilometrede dokuz yüz yetmiş bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Muhtemelen on sekiz modeldir. Belki on dokuzda olabilir. Şöyle bir sağını solunu çekeyim. İçi açık değil, içini çekemiyorum. Benzinlisi. Arkadan da bakıldığında Duster böyle.
Nedir bu otomobil danışmanlığı diye merak edenler doğal olarak oluyor. Aslında bu işin özü şu: sizin kafanız karışık, vaktiniz yok ya da yeteri tecrübeniz yoksa otomobil alım sürecinde A'dan Z'ye refakat edilmesi, eşlik edilmesi, birçok işlemin hani e, işin ehlince yapılması diyeyim. Normalde benim hep savunduğum bir şey vardı. Galericiler kendi namlarına otomobil alıyor ama bu işin doğrusu aslında teknik yeterliliğe sahip kişilerin e, otomobil alım danışmanlığı konusunda profesyonel hizmet vermesidir. Şimdi benim verdiğim e, danışmanlık hizmetine gelince öncelikle sizin zevkinize, ihtiyacınıza, beklentinize uygun olabilecek en doğru otomobillerin belirlenmesi. Bu otomobiller belirlendikten sonra tabii önce ben çevremde bakıyorum. Çevremde bulunur bulunmaz ona bir şey diyemem. Bundan sonra tüm ilan sitelerinde bu otomobillerin aranması. Arandıktan sonra işte satıcılarla görüşülmesi, genel olarak otomobil hakkında bilgi alınıp kabaca bir pazarlığın yapılması. Sonraki süreçte siz de tamam dedikten sonra gidilip arabaya bakılması, aracın gerçek durumunun görülmesi, yaklaşık bir pazarlığın yine yapılması. Daha sonraki adımda makul mantıklı bulunursa alınacak otomobil, o otomobilin ustaya, ekspertize e, götürülmesi ve bunlarda sorun çıkmayıp alınacaksa sigorta noter işlemlerinin yapılması içeriyor. Tabii e, birçok ikinci el otomobilde şey bitmiyor. Yani sıfır gibi bir otomobil almıyorsunuz. Aldığınız otomobillerde eksikler, gedikler oluyor. Bunlarla ilgili, otomobille ilgili eksik gedik yapılacak tamirat, tadilat süreçleri varsa da bu konuda ilgili ustalara yönlendirebiliyorum. Tabii burada şimdi bazen geçmiş tecrübelerimde danışmanlık isteyen izleyicilerimizin bazıları, bazıları danışmanlığını yaptığım için kendilerine çok kelepir fiyatlı otomobiller e, bulmamı bekliyor. Örneğin piyasada liste fiyatı ya da ortalama emsalleri bir milyon, bir milyonun üzerinde yazılmış bir otomobili, işte o da bir milyon liraya yazılmışsa benim o otomobile gidip dokuz yüz bin liraya almam gibi bir şey maalesef söz konusu değil. Hani böyle bir beklentiniz varsa bunu karşılayamam. Benim temelde yaptığım şey hani bu işin e, daha doğru adımlarla, daha güvenilir bir şekilde yapılması. Bu süreçte siz de hani genel olarak bu süreçlerin tamamında size yardımcı olmamı isterseniz bana can yirmi üç sıfır bir et hotmail nokta com e-posta adresinden ulaşabilirsiniz. Otopazarı kanalında yaptığım S U V derlemelerinde Egea Cross'u da çekeceğim. Her ne kadar böyle içimden hani S U V gibi hissetmesem de sizler de belki muhtemelen öyle. Yani hatchback e, Egea'nın biraz yükseltilmişi gibi gelmiyor mu sizlere de? Bana öyle geliyor. Şimdi bu arabayı ilk sahibi satıyor. Boya falan yok. Ee, şeyi e, bir dört benzinli L P G'lisi kırk beş bin kilometrede iki bin yirmi üç model bir milyon yüz bin lira fiyat yazılmış. Telefon bilgisi orada paylaşılmamış ama şurada küçük bir şekilde paylaşılmış. Şuradan telefon bilgisini hemen sizlerle bir paylaşayım. Bir de içini çekeyim. Benzinlisi, manuel şanzımanlısı, dolu olan versiyonu olduğunu söyledi satan abiler. Arka şeyinde tutamakları falan gövde rengi değil, siyah. Arkadan bakıldığında Egea Cross böyle arkadaşlar.
Canlı yayınlarda özellikle Vitara soran, böyle çok bilmeyen izleyiciler oluyor. Şimdi ben e, J L X'lerden, bir altı J L X'lerden, Samurai'lardan itibaren Vitara'yı çok seven biriyimdir. Özellikle bu hem nostaljik hem sağlam dağ keçisi lakabını boşa almamış. Fakat e, Grand Vitara'lar çıktı iki bin dörtlerde falan. Ondan sonra biraz daha şehirli oldular. Yani biraz daha kibarlaştılar. Eskiden belki daha sertti, daha e, sağlam dayanıklıydı. Sonradan şehre adapte olunca biraz daha yumuşadıklarını söyleyebilirim. Fakat e, genel olarak yine bir Japon şeyine hakim. E, hani algısına hakim. Japonlar genellikle az sorun çıkartır. İşte genel yürütme giderleri çok olmaz ama Vitara'larda parça sorunu olabiliyor. Parça sorunu olabiliyor dediğim zaman sanki parçaları bulunmuyormuş gibi algılayan izleyiciler oluyor. Şu an Türkiye'de parçasını bulamayacağınız otomobil yok denecek kadar azdır. E, parça elbette bulunur fakat bir Ford'un, bu Fiat'ın bir de ya da Renault'un bir parçasını gidip elinizine, elinizde koymuş gibi almak var. Bir de e, telefon edip bayilere, parçacılara, yedek parçacılara soru, soruşturmak var. Yani bunun arasındaki farkı olumsuzluk olarak takdir edebilirsiniz. Şimdi bu araba iki bin on yedi model, yüz sekiz bin kilometredeymiş. Boya değişen yokmuş ama ağır hasarlı gözüküyor. Benzin L P G'li, L P G'si de Prince'miş. Burada bir L P G yazılmış. bir milyon yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Şöyle bir e, ekspertizi var. Acaba ağır hasar kaydını. Şeyi soracağım. Ağır hasar kaydı neden kaynaklı?
Hocam tekerin oradan darbe almış, airbag açmış.
Lastikten bazen olabiliyor arabalarda. İçi böyle otomatik şanzıman, e, benzin L P G'li. Motor açısından da aslında L P G çok uyumlu değil ama Prince'ler gidiyor. İçinde de böyle büyük bir kusur yok. Bu tür ağır hasar kayıtlı otomobiller biraz daha alınabilir. Fakat bu tür ağır hasar kayıtlılar, e, kayıtlı otomobillerde hani diğerleri kadar e, böyle bir fiyat avantajı olmuyor. Şöyle arka diz baş mesafesinde gelin görün arkadaşlar. Renault e, S U V'de aslında tam olarak çizgiyi yakalayamadı. Bir Captur iyi tuttu ama C segmentinde işte isim değiştirdi, birbirlerine yakın modeller üretti ya da aynı sınıfta birden fazla otomobil de böyle şeye çıktı, E, pazara çıktı. Bu da bence bir olumsuzluk. Şimdi Kadjar e, ilk çıktığında beğeniliyordu ama şu an böyle Kadjar alacaklar şunu düşünüyor. E, ya artık satılmıyor, acaba bir sıkıntı yaşar mıyım? Elbette bir sıkıntı yaşamazsınız ama aynı isimle devam etmesi bence daha doğru olurdu. Bu araba iki bin on altı model. E, otomatik şanzıman, benzinli, bir üç benzinlidir diye tahmin ediyorum. bir nokta üç milyona fiyat yazılmış ki yaşına göre elli dokuz bin kilometrede kilometresi çok düşük. E, beş yüz kırk iki ile başlıyor telefonu. Yine ilgilenenler için şöyle şuradan yaklaştırıp çekip bir de arkadan bir bakayım. Hani on yılda elli dokuz bin kilometre, yıllık altı bin kilometrenin altında yol yapmış. Arabada zaten böyle şey duruyor, net düzgün duruyor. Bundan dolayı da fiyatı tabii emsallerinden daha yüksek.
kırk dokuz nerenin plakası bilmiyorum ama bir tane daha Qashqai var. Muş herhalde. Şimdi Qashqai'nin en büyük avantajı bana göre piyasada gördüğü ilgi. Böyle e, hani S U V denildiği zaman az sorun çıkartan, piyasada ilgi gören Qashqai'lar aklımıza geliyor. Tabii kasasına bunlar da mesela fiyat aralığı söylemeyeyim. Bu iki bin on yedi model iki yüz otuz bin kilometrede bir milyon üç yüz otuz bin lira fiyat yazılmış. Hatasız, boyasız, otomatik şanzıman. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bir ikisi mi?
Yok, bir altı abi.
bir altı dizeli. Bunlar da kullanılan Mercedes'lerde kullanılan dizel motoru. En son ne kurtarır sizi?
Ee, vallahi en son e, düz yapabiliriz.
bin üç yüz.
Evet.
bin üç yüzü en son kurtarır dediler. Şöyle arkadan da bir Nissan'ı çekeyim.
Bir motor garantisi hala devam eden Hyundai Kona. Şimdi bu model için de geçerli. Eskiden bu kadar değildi ama eskiden de vardı Tucson'larda falan. Şimdi Hyundai'yi öne çıkartan tarafları hep böyle e, az masrafsız, e, masraflı olması, genel yürütme giderlerinin uygun olması, diğer taraftan da fiyatlarına kıyasla donanımlarının çok çok olmasıydı. Son dönemde bu daha da arttı. Yani Hyundai modellerine bir bakıyorsunuz, Bayon B segmenti bir otomobil ama içindeki D segmenti donanım var. Ee, Kona'da da benzer bir durum söz konusu. Şimdi bu araba şey değil, en dolu olan donanım olmamasına rağmen şerit takip sistemi, diğer temel donanımları geçtim. Şerit takip, koltuk ısıtma gibi bana göre çok gerekli olmayan özellikler var. Bunlar olmayıp fiyatı daha uygun olsaydı bence daha iyi ol-, olurdu ama tabii kullanıcılar bunu istiyor. iki bin yirmi üç model otuz bin kilometreyi biraz geçmiş. Arabaya bir milyon beş yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Sıfırdan beri tekel kullanılmış. Bu yazılmaya çalışılmış ve eksper garantiliymiş. Boya değişen herhangi bir şey yok. bir sıfır turbo, e, G D I motor. Bunlar da L P G ile ilgili hani çok uyum beklememek gerekiyor. Daha böyle multimedyasının etiketi falan üzerinde duruyor. Bazı sıfır sahipleri otomobillerin hani böyle biraz daha sıfır imajını devam ettirmek için etiketleri sökmüyor. İçinde de böyle, e, olumsuz bir durumla karşılaşmadım. E, yırtık, sökük, deformasyon iyi bakıldığını söyleyebilirim. Kilometresi de yaşına göre normal. Bazı pazarda otomobil bakıyorum. İşte araba iki bin yirmi dört model yetmiş bin kilometrede. Hani yıllık on beş yirmi bin kilometre kabul edilebilir bir kilometre. Şimdi bu serinin ilk örneklerinden iki bin on yedi model bir altı dizel Allure Exclusive donanım herhalde. Allure Elegance donanımmış, özür dilerim. Araba iki bin on yedi model yetmiş dokuz bin kilometrede bir milyon altı yüz yetmiş bin lira fiyat yazılmış. Ee, sol yan, e, sağ arka kapı ve çamurluk boyalıymış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi piyasada bunları bir buçuğa gibi fiyatlara bulmak mümkün olabiliyor. Fakat
sekiz yaşına gelmiş dizel bir otomobilde şu kilometre olduğu zaman üzerine rahatlıkla yüz elli bin lira koyuyor. Piyasada maalesef böyle bir durum var. Şimdi bir buçuk milyon liraya bulunuyor dediğim otomobillerde genellikle kilometreler yüz elli bin ve üzeri oluyor. Kilometre böyle yüz binin altı olduğu zaman hele hele sekiz yılda yıllık on bin kilometre ortalamayla gitmiş. Bir de dolu olan versiyonu. yüz yirmi beygirlik dediğim gibi dizel bir motor var. Gelin şöyle bir içinde sizlerle paylaşayım. üç bin sekiz beni şaşırtan bir otomobildi. Yani ön yargılarım vardı. Bu ön yargıları, e, üç bin sekizde böyle biraz açtım. Şimdi mesela B M W'lerdeki gibi şöyle, e, şu taraf herhalde o, e, otomatik değil ama elektrikli hafızalı, iki hafızalı koltuk var. Koltukları falan, e, gayet yeni durumda. sekiz yaşındaki bir otomobil gibi gözükmüyor. Bunda da Aisin'ın E A T sekiz şanzımanı var. Şuradaki tuş takımlarının falan böyle kullanışlılığı gerçekten, multimedyası iyi. O dönemdeki multimedyalarda biraz donma hissiyatı olabiliyordu. Şöyle bir şeyini de göstereyim size. Ee, Peugeot grubunda şeyde sadece tasarım yönünden değil, göstergelerin konumlandırılması, çok büyük bir gösterge kullanmamalarına rağmen gösteri, e, göstergeleri gayet okunaklı. Şöyle arkadan da bakıldığında üç bin sekizi sizlerle paylaşayım. Herhalde bir milyon altı yüz yetmiş yazılmıştı. bir milyon altı yüz ellinin altına böyle bir pazarlıkla alınabilir diye tahmin ediyorum.
Grandland böyle son derece heybetli, yakışıklı, düzgün duruyor. Üzerinde de yeni denilebilecek Michelin lastikler var. on sekiz inç, iki yüz yirmi beş yanak. Şöyle bir içi açık mı değil mi bilmiyorum. Kapalı gözüküyor ama şöyle bir etiketiyle bir başlayalım. Şimdi araba iki bin yirmi dört model bir iki turbo C S donanım dolusu olan dokuz bin dokuz yüz kilometrede, muhtemelen bakıma girmemiştir daha. bir milyon yedi yüz otuz beş bin lira fiyat yazılmış, orijinal otomatik şanzıman. Şurada iletişim bilgisi paylaşılmış. Ön açıdan da bir çekeyim. Şimdi bunların yeni kasası çıktığı için bunların biraz daha pabucu dama atıldı. Ama bunda da fiyat olarak bakıldığında iki bin yirmi dört model. Yani dokuz bin kilometrede pazarda çok fazla otomobil olmuyor. Hayalet ekranı, işte koltuğun uzatması, elektrikli ısıtmalı koltuk gibi donanımlar var. İçi de böyle gayet pırıl pırıl. Şöyle bir koklayayım. Sıfır kokusu da hala içerisinde. Bu zaten ayrı bir şey, e, zevk. Şuradan yine kilometresini de çekip sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi henüz on bin kilometre olmamış arkadaşlar. Biraz bozuk çıktı belki, e, ileri geri yaptığımdan. Bir de, e, şeyin Grandland'ın arka diz baş mesafesine bir bakın. Ortalama C segmenti bir otomobil kadar. Ve baş mesafesi biraz daha avantajlı uzun boylular için. Arkadan da kapı hissiyatı falan gayet iyiydi. Şöyle şuradan da Grandland'ı çekeyim.
Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Otopazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.